Davutoğlu evine, Amerika'ya! Davutoğlu evine, Amerika'ya!
Bravo gençler! Helal olsun gençler!
Buradan gidin. Basımı yapılmamış kitapları toplatan sizi burada istemiyoruz. Silivri zindanlarını çürüttüğünüz yazarları biliyoruz. Ne yapmak istediğinizi biliyoruz ve sizi burada istemiyoruz. Buradan gidin. Buradan gidin. Gidin buradan. Buradan gidin. Buradan gidin. Diktatörlüğü. Kahrolsun AKP diktatörlüğü. Silivri zindanlarında çürüttüğünüz aydınlar artık yetti. İstemiyoruz.
Burada bulmaya hakkınız yok. Bravo.
Kitap yuvasında kitap düşmanları.
Vermeyiz çocuğum sizi, vermeyiz ya.
Davutoğlu evine, Amerika'ya.
Helal olsun.
Davutoğlu evine, Amerika'ya. Hangi kitabı yasaklamaya geldin Davutoğlu? Hangi kitabı yasaklayacaksın? Kimleri susturacaksın? Hesap soracağız hesap.
Yazarları tutukladılar.
Biz de sizin gitmenizi istiyoruz, tamam mı? Siz sevmiyorsunuz, biz seviyoruz.
Siz gerçek halk adamı görmemişsiniz. Siz halk adamı görmemişsiniz. Siz gerçek halk adamı görmediğiniz için bunu halk adamı zannediyorsunuz.
Atatürk gerçek halk adamı. Atatürk.
Müslüman düşmanı. Müslüman düşmanı. Orta Doğu'da akan Müslüman kanının sorumlusudur bu Davutoğlu. Orta Doğu'nun Müslüman halklarının kanı var elinde.
İşiniz gücünüz yasaklamak, baskı, işiniz gücünüz bu.
Onlarca okul burada alkışlarıyla sizi protesto ediyor.
64 tane gazeteci içeride. Lütfen.
Arkadaşlar herkes ekmek yiyor. Lütfen dağılır mısınız?
Kendinizi burada iyice rezil ediyorsunuz. Hala burada Rezil rüsva ediyorsunuz.
Arkadaş. Arkadaş.